Kesirlerde sıralama. Üçüncü sıralamamız bu. Payları eşit kesirlerde sıralama. Paydası küçük olan kesir diğer kesirlerden daha büyüktür. Bir elmamız var. Bu elmayı 2 kişiye ve 4 kişiye dağıtacağız. Bölüp 2 kişiye böldüğümüz zaman yarım elma olur her birine. 4 kişiye verdiğimiz zaman her birine çeyrek elma düşer. Yarım elma çeyrek elmadan büyüktür. Yani 1 bölü 2 büyüktür 1 bölü 4'ten. Payları eşitse paydaya bakıyoruz. Paydası küçük olan kesir diğerlerden daha büyüktür diye. Örnek 1 var. 7 bölü 2, 7 bölü 3, 7 bölü 5 kesir sayılarını sıralayınız demiş. Paydaya bakıyoruz. 2, 3, 5 şeklinde sıralamış. Öyleyse 7 bölü 2 en büyüğüdür. Sonra 7 bölü 3, sonra 7 bölü 5 şeklinde ne yaparız? Sıralarız bunu. Şimdi örnek 2'yi çözmeye çalışalım. Örnek 2'de de 5 bölü 12, 5 bölü 18, 5 bölü 10 kesir sayılarını sıralayınız demiş. Burada sıralayınız derken küçükten büyüğe de olur, büyükten küçüğe de olur. Biz büyükten küçüğe doğru sıralayalım. Paydaya bakıyoruz. En küçük 10'dur. 5 bölü 10 büyüktür 5 bölü 12 büyüktür 5 bölü 18. Eğer küçükten büyüğe deseydi 5 bölü 18 küçüktür 5 bölü 12 küçüktür 5 bölü 10 şeklinde sıralama yapardık. Üçüncü örneğimiz 16 bölü 7, 16 bölü 4, 16 bölü 9 kesir sayılarını sıralayınız. Yine bu sefer de küçükten büyüğe sıralayalım. En küçük hangisi olur? Paydası büyük olan olur. Paydası büyük olan 9'dur. 16 bölü 9 küçüktür 16 bölü 7 küçüktür 16 bölü 4. Büyükten küçüğe sıralarsak 16 bölü 4 büyüktür 16 bölü 7 büyüktür 16 bölü 9 şeklinde ne yaparız? Sıralarız. Bir iki örnek daha yapalım. Sonra öbür konuya geçelim. Burada Evet. Şimdi payları eşit olacak, paydaları eşit olmayacak. Bunun için birinci örneğimiz şu olsun. 8 bölü 27, 8 bölü 32, 8 bölü 45, 8 bölü 17 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız dedik. Şimdi burada bakacağız. Paydası küçük olan en büyüktür. Paydası büyük olan en küçüktür. 8 bölü 45'ten başlıyorum. Küçüktür. 45'ten sonra 32. 8 bölü 32. Küçüktür. Sonra 27. 8 bölü 27. Küçüktür. 8 bölü 17. Eğer büyükten küçüğe sıralayın demiş olsalardı 8 bölü 17 paydası küçük olan en büyüktü. 8 bölü 27, 8 bölü 32 ve 8 bölü 45 şeklinde ne yapacaktık? Sıralama yapacaktık. İkinci sorumuz 2 diyoruz. 5 bölü 23, 5 bölü 12, 5 bölü 18, 5 bölü 37 sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız dedik. Paya bakıyoruz, hepsi eşit. Paydaya bakıyoruz, hangisi küçük? 12. Öyleyse en büyük sayı budur. 5 bölü 12 büyüktür. 12'den sonra 18. 5 bölü 18. O da büyüktür. Sonra 23. 5 bölü 23. O da büyüktür. 5 bölü 37. Küçükten büyüğe demiş olsaydı 5 bölü 37 küçüktür 5 bölü 23 küçüktür 5 bölü 18 küçüktür 5 bölü 12 şeklinde yazacaktık. Son olarak bir örnek daha yapıyoruz. Üçüncü örneğimiz olsun bu da. 27 bölü 4, 27 bölü 6, 27 bölü 9, 27 bölü 3 kesirlerini büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi baktığımız zaman en büyük hangisi olacak? Paydası küçük olan olacak. Paydası küçük olan olacak ki bölünen parça en büyük olsun. Şimdi 27 bölü 3 en büyüktür. 27 bölü 4, ondan sonra 27 bölü 6 ve 27 bölü 9 şeklinde ne yaparız? Sıralarız.
Ve payı ve paydası farklı olan kesirleri sıralama. Kesir sayılarının payı ve paydası farklı ise A demişiz. Kesirlerin payı eşitlenir. Paydası küçük olan kesir diğer kesirlerden daha büyüktür. B. Kesirlerin paydaları eşitlenir. Payı büyük olan kesir diğerlerinden daha büyüktür. Şimdi bir örnek üzerinde gösterelim. Bir tane örnek vereceğim. A için 2 bölü 7, 3 bölü 32. Sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şöyle yazıyorum, büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi baktığımız zaman pay ve payda farklı, eşit değil. Ne yapacağım? Önce payını eşitleyeceğim. Hangisi kolaysa. Şimdi payını eşitlemek için 2 ve 3'ü 3 ile çarpıyorum. Payı 6'da eşitleyecek. 2 ile çarpıyorum. 6'da eşitleyecek. 3 kere 2 6. 3 kere 7 21. 2 kere 3 6. 2 kere 32 64. Pay eşitlendi mi? Evet. A'yı okuyoruz. Kesir sayılarının payı ve paydası farklı ise kesirlerin payı eşitlenir. Eşitledik mi? Evet. Kaçta? 6'da eşitledik. Paydası küçük olan kesir diğer kesirlerden daha büyüktür. Hangisinin paydası küçük? 6 bölü 21, 21 küçüktür. Öyleyse büyüktür. 6 bölü 21 büyüktür. 6 bölü 64. Biz onu küçükten büyüğe sıralasaydık nasıl olacaktı? 6 bölü 64 küçüktür. 6 bölü 21 olacak. Şimdi B'ye bakalım. Kesirlerin paydaları eşitlenir. Payı büyük olan kesir diğer kesirlerden daha büyüktür. Şimdi bir örnek daha veriyorum. 7 bölü 6, 19 bölü 3. Şimdi 6 ve 3'ü eşitlemek mi kolay? 7 ve 19'u eşitlemek mi kolay? 6 ve 3'ü eşitlemek daha kolaydır. 6 3'ün 2 katıdır. Çünkü 2 ile çarparsam, burayı da 1 ile çarparsam olur. Şimdi yazıyorum. 7 bölü 6, 38 bölü 6. Paydalar eşitlendi mi? Evet. Hangisi büyüktür? Payı büyük olan daha büyüktür. O zaman nasıl işaret koyacağım? Şöyle bir işaret koyacağım. 7 bölü 6 küçüktür 38 bölü 6'dan. Böyle bir işaret koyduk. Kesirlerin paydaları eşitlenir. Paydayı eşitledik. Ben şuna A dersek buna da B derim.
Kesirlerin paydaları eşitlenir. Payı büyük olan kesir diğer kesirlerden daha büyüktür. Eşitlendikten sonra payına bakıyorum. 38 büyük paydır. Öyleyse 7 bölü 6 küçüktür 38 bölü 6'dan. Büyükten küçüğe derlerse 38 bölü 6 büyüktür 7 bölü 6 şeklinde sıralamayı yaparım. Buna birkaç örnek daha vereceğim. Efendim şöyle bir sayımızı açalım. Evet. Payı ve paydası farklı olan kesirleri sıralamada bir iki örnek daha vereceğim. Birinci örneğimiz 5 bölü 23 virgül 2 bölü 39 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız dedik. Şimdi baktığımız zaman 23 ve 39'u eşitlemek daha zordur. Hani eşitlenmez demiyoruz, eşitlenir. Ancak 23'ün altına 39, 39'un altına da 23 yazdığım zaman eşitleyebiliriz. Ama 5 ve 2'yi daha kolaylıkla eşitleyebiliriz. Onun için 5 ile 2 10'da eşitlenir. 2 ile çarpıyorum. Burayı da 5 ile çarpıyorum. Çarparsam ne olur? 10 bölü 46 olur burası. 5 kere 2 10 bölü 5 9 45. 5 kere 3 15, 4 daha 19, 195. Şimdi paydaya bakıyorum. Paydası küçük olan daha büyüktür. Öyleyse 10 bölü 46 büyüktür 10 bölü 195'ten. Bir örnek daha. İkinci örneğimiz olsun bu da. 3 bölü 17, 4 bölü 29 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız dedik. Yine 3 ve 4'e bakıyorum. Daha kolay eşitlenir. Onun için 3, 4, 12'de eşitlenir. Bunu 4 ile çarpacağım. Bunu da 3 ile çarpacağım. 4 kere 3, 12. 4 kere 7, 28. 4 kere 1, 4, 6, 68. 3 kere 4, 12. 3 kere 9, 27. 3 kere 2, 6, 8. Paydaya bakıyorum. Hangisi küçük? 68 daha küçük. Öyleyse 12 bölü 68 büyüktür 12 bölü 87'den. Bizden küçükten büyüğe doğru istiyor. 12 bölü 87 büyüktür. Özür dilerim, yanlış söyledim. Yanlış söyledim. Burada da yanlış sıralama yaptım. Bir daha söylüyorum orayı. Dikkatimden kaçtı. Evet.
Paydaya bakıyorum. Paydası büyük olan daha büyüktür. 12 bölü 68 büyüktür 12 bölü 87'den. Paydası küçük olan büyük, paydası büyük olan küçüktür. Şimdi 12 bölü 87 küçüktür 12 bölü 68'den. Şimdi payı eşitleme ile ilgili iki tane örnek yaptık. Üçüncü örneğimiz de payda eşitleme ile ilgili olsun. 31 bölü 2, 13 bölü 4. Şimdi bakıyorum bu kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız dedik. 2 ve 4'ü 4'te eşitlerim. Onun için 2 ile çarptım. Bunu 1 ile çarptım. Aslında herhangi bir sayıyla çarpmam gerekmiyor bunu. 62 bölü 4 ve 13 bölü 4. Payda eşit. Öyleyse payı büyük olan daha büyüktür. Şu şekildeki bir sıralama 62 bölü 4 büyüktür 13 bölü 4'ten. Bir örnek daha yapalım bununla ilgili. Bu dördüncü örneğimiz olsun. 43 bölü 5, 47 bölü 2 sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız dedik. 5 ve 2 daha kolay eşitlenir. 10'da eşitlenir. Bunu da 5 ile çarpacağım. 2, 3, 6, 2, 4, 8. 86 bölü 10. 5, 7, 35. 5, 4, 20, 23. 5 kere 2, 10. Şimdi paydalara bakıyoruz, eşit. Payı büyük olan daha büyüktür. Öyleyse şöyle yapacağım. 86 bölü 10 küçüktür 235 bölü 10'dan. Sevgili öğrenciler, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.